Bu taraftan.
Burası mı?
Barmen bu sokağı tarif etti.
Bu taraftan. Koş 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 koş. Kal orada. Kal polis.
Kal kal kal.
Çök yere çök.
Geç öyle.
Tamam teslim oluyorum tamam.
Sıkıysa olma lan. Hadi yiyorsa bir hareket yap.
Alın şunları.
Tamam sakin sakin.
Yok değil mi bir şey? Yok. Ya ben sana bekle demedim mi? Niye beklemiyorsun?
Onu gördüm. Yusuf'a mal getiren adam. O işte.
Adı Ekrem'miş.
Sen mi verdin lan Yusuf'a zehiri?
Hayır yok öyle bir şey.
Dur bakayım. Bunlar ne lan o zaman? Ha?
Şş, süs olsun diye mi taşıyorsunuz lan bunları? Ha?
Hadi toplayın çocuklar. Arkadaşlara ayaküstü yormayalım.
Dur dur.
Tamam tamam kızım tamam.
Götürün.
Abi yavaş ya.
Ne yavaşı lan? Senin gibi aşağılık herife kibarlık mı yapacağız? Yusuf'un ahı var üstünde Ekrem. O çocuğun kanına girdin ya. Onun acısını misliyle çıkaracağım senden. Götürün şunu.
Ekrem de diğer torbacı arkadaşları da elimizde. Üstlerinde yüklü miktarda uyuşturucu bulduk. Bağlantılarını araştıralım diyorum.
Ezgi ile sen bu gece büyük iş kotardınız. Ekremlerin adresini sayenizde bulduk.
Sağ olun.
Yoksa var ya Ahu için çok geç olabilirdi. İpten aldınız kızı vallahi. Harbiden elinize sağlık.
Eyvallah abi.
Hepimizin eline sağlık komiserim.
Bu son söz manyağı galiba.
İç biraz.